Merhaba arkadaşlar. Bayağıdır bir şey yapmıyordum, video yapmıyordum. Bugün bir video yapayım dedim. Bugünkü konumuz şey olacak. Bu skill'ler nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyorlar onları göstereceğim. Benim bu hesabımda Whirlwind, Charge ve Stun var. Mage kullanıyorum ayrıca. Mage'de de Thunder, Blizzard ve Fear var. Bunların hepsini uygulama olarak göstermeye çalışacağım. Şurada chat bölümümüz artık daha düzgün çalışıyor bu arada. Sezon 3 başladı. Sezon 3'te ilerlemeye çalışıyoruz. Platinum 4 rankındayım şu anda. Umarım yakında Diamond olurum. 43 puanım var. Platinum 4. Şöyle bir başla diyelim. Bu başlama ekranının şeyi değişti. Burada direkt 1 dakika sayıyordu. Artık dolduğu zaman direkt geçiyor oyuna. Şurada 2 gün içinde minimum oynamamız gereken oyun miktarı yazıyor. Ben mesela son 2 günde 20 kere oyun oynamışım. Burada günlük kalan miktarımız yazıyor. 15 hakkımız oluyor. 10 tane hakkım var şu anda. Bir de ödül alabilmek için yeni bir şey çıktı. Çok önemli. Yani oynayıp oynayıp da Diamond'ınızı almazsanız ödül alamıyorsunuz. Minimum 4 kere oyun oynayıp Diamond'ınızı almanız lazım ki ödüle hak kazanırsınız. Evet, yavaştan doluyor. Bu şeylerle, ödüllerle ilgili biraz düşük kaldı bu sezonda. Bunlarla ilgili bir düzenleme geleceğini düşünüyorum açıkçası. Tabii yatırım tavsiyesi vesaire bir şey değil. Sadece öngörü. Çünkü harbiden çok düşük ödüller. Ama onunla ilgili bir düzenleme yaparlar diye düşünüyorum. Son bir kişi kaldı. O da gelince başlayacağız. Ödüllere 4 gün kalmış. 4 gün 17 saat kalmış ikinci hafta ödülüne. Bakıyorum. Çok öyle zorlu bir rakip yok. O yüzden size skill'leri çok daha rahat gösterebilirim. Şöyle şunları alalım. Bu Thunder skill'i tek 5 saniyede bir tek seferde normal yaptığı atağın ya tamamını ya da 6 katına kadar şey yaptırıyor. Ya %100'ü ya %600'ü arası. %200 olur, 300 olur. Bu arada bir şey yapıyor. Saldırı düzenliyor. Şöyle yapalım.
Bölüm başlayınca size göstereceğim. 5 saniyede bir hareketini tekrarlıyor saldırısını. Chat şurada aktif. Bir şey sormak isterseniz buradan sorabiliyorsunuz. Konuşmak, muhabbet etmek istiyorsanız. Evet, karşı tarafta Druid var. Druid'in neydi ya? Ayılı versiyonu. Bunları herkese hediye ettiler. Neyse biz kendi skillimize odaklanalım. Mage'imiz gördüğünüz gibi Thunder'ı yaptı. 180 vurdu. %100'üne denk geliyor büyük ihtimalle. Şimdi şöyle yapalım. Burada çok dikkat etmeyeceğim. Sadece skill'leri göstermek için şey yapıyorum. Size bir de Mage'i göstereyim. Şunu çıkartalım. Şuraya koyalım. Mage'in bu Blizzard skill'i %70 büyü hasarı sağlıyor. Bu iki karedeki ne kadar gidiyor. Yani hani şuraya attıysa şöyle kaplıyor. Yani şu alanı kaplıyor. İki şeye bu beşgen oluyor galiba. Altıgen oluyor. Altıgenlere iki tane iki tane olacak şekilde buz fırtınası gibi bir şey yolluyor. Şimdi görürüz. Bunu 8 saniyede bir yapıyor galiba. Tam göremedim. Ölmezse 8 saniye içinde. Bu arada Thunder güzel çalıştı. Evet yapıyor. Şu. Şu fırtına kopuyor ya. 3 saniye boyunca devam ediyor. Güzel de hasar veriyor. O eskiden çok daha güçlüydü. Onu birazcık gücünü düşürdüler o yüzden. Başka stun var. Stun'ı göstereyim size hemen. Bütün skill'lere bakmış olalım böylelikle. Böyle oldu. Bir Thunder, bir Blizzard, bir de stun var. Stun'ın olayı target'a bir kere normal hasarını veriyor ama bunu 3 saniye boyunca hareketsiz bırakıyor. 7 saniyede bir tekrarlıyor. Bu güzel aslında. Ben bunu seviyorum. Ama öteki skill'leri daha çok tercih ediyorum. 3 saniye boyunca karşıdaki bekliyor. Hiçbir şey yapamıyor, kımıldayamıyor. Buradan artık kimin ne kadar güçlü olduğunu az çok tespit edebildiğim için şu anda kafama göre oynuyorum. Bu ölmezse tabii öldü. Artık biraz güçlendirip bir şey yapacağız. Görüyorsunuz Thunder 342 vurdu. Buna stun uyguladı mesela şu an. Gördüğünüz hareket edemedi.
Bu da buz şeyi. Bunu da görmüş oldunuz. Bu da 4-5 saniye falan hareketsiz bırakıyor kullanıcıyı, hero'yu. Bir daha yersek ölürüz, zaten öldü. Şöyle yapalım. Şu ölmez en azından hemen. Şunu alalım. Artık şu arkadaki büyücüyü 3 yıldızlı yapalım. Thunder en güçlü olduğu için Thunder'ı seçtim. Şuradan da şunu alayım. Bunu da göstermiş olurum size. Bu büyük ihtimal ölür ama stun'ı bir de bizim tarafımızdan uygulandığını görelim. Thunder acayip vuruyor bu arada arkadaşlar. Şimdi denk gelince izleyebilirsiniz. Hani eğer Thunder'a birazcık meraklıysanız. Benim en sevdiğim skill'lerden birisi açıkçası Thunder. Ben arkaya 3 tane hero şey diziyorum, mage diziyorum normalde. Grizzly Bear bu. Druid'in yanında yardımcı olması için çıkartıyor. Şimdi şu hero şu şeye ölmezse şey uygulayacak, öldü. Şansımız yok, göremiyoruz. Thunder zaten hepsini patates ediyor. Stun 7 saniyede bir kere uyguluyor, 3 saniye bekletiyor. Charge'ı da bir sonraki elde anlatayım. Evet. Şu bizim o stun'lı hero'muz. Maalesef ki göremiyoruz. Yapacak bir şey yok. Thunder'ı izleyin arkadaşlar. Thunder bayağı iyi. 300 vurdu. Bakalım buna ne kadar vuracak. 628 vurdu. Yani tek vuruşta 628 canını götürdü. Onu 3 yıldız yaptıysak şöyle devam edelim.
Benim asıl kullandığım şeylerden birisi Charge. Bir de Whirlwind var. Daha henüz gelmedi o. Benim normalde arkada 3 tane mage oluyor. Ön tarafta da 2 tane warrior oluyor. Şu anda hero çok güçlü, takım çok güçlü olduğu için yukarı çıkarken kolay rakiplerle karşılaştığımız zaman çok basit oluyor. Evet, bakalım bizimkisi stun'ı uygulayabilecek mi? Uygulayamadı. Evet, dondurdular. Ya ben şunu çok kullanmıyorum çünkü çok işime yaramıyor. Ama güzel bir şey skill. 229 vurdu. Bizimki rahmetli oldu. Şöyle yapayım. Şarjı seçeyim. Çünkü stun'ın olayı belli. Hani 7 saniyede bir kere şey yapıyor, donduruyor. Bu %300'e kadar atak şeyi yapıyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden şu skill'i aldım. Şöyle yapalım. Charge skill'ini aldım. Size direkt onu izleyip onu göstereceğim. Şimdi hemen ölmezdi. Kolay kolay. Karşımızdaki rakiplere uyguladığımız zaman yap diyeceğim size. Evet. 108, 120 normal vuruyor şu anda. Şu anda yaptı. 693 aldı mesela. 693 canını götürdü. Şeyin şu karşı taraftakinin. Yani güzel bir şey skill bu charge'da. Bu şeyi ilk açtığınızda, hesabı ilk açtığınızda ücretsiz hero'lar oluyor. Onlardan çıkıyor bazen. <clears throat> Yani direkt para vermeden de kullanabileceğiniz bir skill. İlk hediye skill'lerde gelebiliyor. Şöyle yapayım. Heh, Fury geldi bir tane. Fury'yi de yaparız. Hatta direkt yapsak mı? Yok, bekleyelim.
Siz burada videoyu geriye ileriye alıp hani bu şeylerin, skill'lerin performansını görebilirsiniz. Normal atakta kırmızı düşüyor candan ama bu skill'ler kullanılıp yapılan da mavi olarak gözüküyor. Oradan kestirebilirsiniz. Bakın bunlar hep şey, skill'siz normal atak. 300 kırmızı hepsi şey. 568 vurdu mesela Thunder. 429 vurdu Thunder. 564 vuran şeydi. Şu. Warrior'ın skill'i. Charge. İkinci en güzel, şey birinci en güzel skill bence şu Whirlwind. Onu direkt şöyle alayım. Zaten yenilmiyoruz şu anda. Whirlwind %200 şey uyguluyor, atak uyguluyor. Bir kutu, yani şurada uyguladığı zaman şuradakilerin hepsine %200 iki katı vuruş sağlamış oluyor. Yani şeylerin karşı tarafın içine göbeğine düşerse hepsine bir şekilde zarar veriyor. En iyi Warrior skill'i diyebiliriz bu Whirlwind'de. Bakalım ölmeden yapabilecek mi? Evet, geliyor gibi. Yok. Rahmetli. Bugün çok şey yapamadık ya. İstediğimiz olmadı çok. Thunder'lar Allah'tan var da düşman uğraşıyor uğraşıyor. Bunlar bir yıldırım atıyor. Görüyorsunuz yani canını bayağı götürüyor. Benim bu hesap full ofansif bir hesap. Normalde şöyle yapıyorlar. Arka tarafa mage'leri ya da okçuları diziyorlar. Ön tarafa da health point'i yüksek olan hero'ları diziyorlar. Ben birazcık haldır huldur diyeyim. Takıldığım için şey yapmadım açıkçası. Defans yapayım da arkadakiler işte öldürsün vesaire. Öyle bir şeye girmedim. Arkadakiler de atak, öndekiler de atak. Hani komple atağa çıkıyoruz gibi bir şey. Bazısı buraya druidleri diziyor. Onların canı çok yüksek ya da knight'ları diziyor. Onlar ölmüyor. Çok zor ölüyor yani hani canları yüksek olduğu için. Ama ben öyle şey yapmadım. Hoşuma gitmediği için çok fazla taktik maktik yok. Bam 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 modundayım açıkçası. Evet, şey bu. Skill bu. En iyi skill bu diyebiliriz.
Okçular da iyi. Okçuların da güzel skill'leri var. Benimkilerin canları düşük başladı ama şu yıldırımlar acayip olduğu için aldılar mesela. Charge Virulent. Şunu da Fiery'yi gösteririm size. Thunder var zaten yeteri kadar. Thunder'a çevirmem 3 yıldızlı olduğunda. Dediğim gibi siz merak ettiğiniz skill'i videoyu izlerken ileri geri yaparak sırf o hero'yu takip ederek skill'i inceleyebilirsiniz. Evet, bizimki yapıyor, görüyorsunuz. Hepsinden bir miktar can götürdü. Bir daha yapacak sanırım. Evet. Yani görüyorsunuz hızlı hızlı canlarını düşürüyor. Neredeyse oradaki 3 kişi şey yaptı, aldı. Bu benim en iyi hesabım bu arada arkadaşlar. Yaklaşık olarak 4-5 BNB civarı tuttu bana maliyete. Şöyle yapalım. Fiery. Normalde Thunder, full Thunder kullanıyorum ama şimdi size göstermek için. Ana şeyim de böyle. Şunu da şuraya alıyorum. Takımım tamamlanmış oluyor. 5 tane 3 yıldızlı hero. Şu anda slotum yetmediği için bir sonraki roundda ekleyeceğim bunu. Fiery. Dediğim gibi şöyle bir yuvarlak yapıyor. Şuraya attıysa şöyle bir yuvarlak yapıyor. Burası komple ateş oluyor. Evet. Şu da Assassin'in skill'i, Rogue'nun. Onu da görmüş oldunuz. Takımın arka tarafına saldırıyor. Bayağı bir skill gördük ya. Grizzly Bear gördük. Evet. Gördünüz mü? Şu şey yapıyor. Bir tane daha çıkar mı bakalım. Örnek olması için. Yok, çıkmadı.
Siz buradan hani örnek veriyorum Whirlwind'i merak ediyorsunuzdur. Ben şimdi hepsine odaklanamıyorum. Ya da Charge'ı merak ediyorsunuzdur. Fury olabilir, Thunder olabilir. Buradan videoyu izlerken direkt mesela bu hero'yu Thunder merak ediyorsan bu hero'yu gözünde takip et. Ya da bunu ben şu anda Fury'yi göstermek için bir daha Fury üzerinden şey yapacağım. Charge de çok güzel. Bir anda bayağı bir canını yarılıyor yani. 8 saniyede bir çok sağlam bir vuruş yapıyor. Şuraya tıklayıp karşı takımı da görebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Kimde ne var? Mesela bu adamda 2 tane okçu var. Bir tane Grizzly Bear var. Yani o geldi. Grizzly Bear skill de bu. Ayı çıkartıyor yanında. Şimdi bizimkisi de bir ateş çemberi yollayacak. Görüyorsunuz. Canı hızlı hızlı düştü. Bu da Whirlwind skillini kullandı. Bu şekilde arkadaşlar. Yani skillsiz olmuyor maalesef oyun. Skill de almanız lazım. Mesela benim 18 tane Warrior, 27 tane Mage var. Warrior'larda 18 tane Warrior'a 4 tane skill aldım. Bunda da yine aynı şekilde 4 tane skill var. Şimdi şuradan geliyor ya böyle. Eğer ki skilliniz azsa skill olanlar gelmiyor. Yani öyle bir sıkıntı var. Yoksa ben mesela bunlara şey yaptığım kaç 4 tane skill mi var bende? Yok, 5 tane var bunlarda. 5 tanenin 3'ünü kullanıyorum sonuçta. 3 tane de alabilirdim ama burada skill'i olan gelmeyince bu sefer boş hero oluyor. O zaman da yani açıkçası çok bir işe yaramıyor. Hero gücü ve skill birleşmesi lazım hani belli bir seviyenin üstüne çıkabilmek için. O yüzden skill'ler de gerekiyor. Yani boş vurduğu zaman açıkçası şey yapmıyor. Rogio'nun Assassin'i hemen arkamızda belirdi. Şu dönen şey, mavi dönen şey şu Knight'ın skill'i arkadaşlar. Iskalanma oranını %20 artırıyor. Yani nedir? Ben buna 10 tane vurduğum zaman vuracakken 8 tane vuruyorum. O şeyi düşürüyor. Yani karşı takımın sana vurma olasılığını düşürüyor. Bir şey aura diye geçiyor. Şimdi gösteririm şuradan. Blizzard fırtına koparan. Thunder şimşek. Fiery bu ateş çemberi yapan. Ice Bond bu bizi donduruyorlardı ya. O işte Ice Bond. Şunlar yeni skill'ler bu arada arkadaşlar. Firewall. Bu daha hiç kullanma şansım olmadı.
Bugün Warrior ve Mage'in şeylerini anlatayım size. Stick var şeyde skill olarak. Self defansı %50 arttırıyor. Whirlwind'i gösterdik. Bu dönerek bir altıgene, her etrafındaki altıgene vuruyor. Charge tek seferde %300'lük bir atak sağlıyor. Örneğin 200 vuracaksa 600 vuruyor. Stun'da 3 saniye boyunca donduruyor karşıdaki rakibi. Hiçbir şey yapamıyor. Sen 3 saniye boyunca sürekli ona şey yapıyorsun. Ama bunun süresi biraz uzun. Bence birazcık şey olabilir. Yani gördüğünüz kullanma fırsatım bile olmadı. Bu birazcık düşürülebilir. Örnek veriyorum 6 saniyeye ya da 5 saniyeye düşürülebilir. Öyle. Bize arkaya assassinler geliyordu Rogue'nun. Teleport, Assassinate. Bu arkamıza geçiyor. Bizim mage'in arkasına geçiyor. İlk vurduğu %250 gücünde oluyor. Ondan sonra normal vuruşuna devam ediyor. Bununla şeylere çok girmeyeceğim ama oyun içi gördüklerimizi anlatacağım. Grizzly Bear bir tane yanına yardım etmesi için ayı veriyor. Onun dışında gördüğümüz bir şey var mı oyun içinde? Okçular Knowing vardı bir tanesinde. Tek atışta %200 ile 300 arası hasar oluşturuyor. 8 saniyede bir kullanılıyor. Knight'ta şey vardı. Bu Asylum Aura. Bu hani dedim ya mavi ışıklı olan. Herkes de genelde onu soruyor zaten gruplarda. Bu dodge yani ıskalanma oranını %20 yükseltiyor. Yani karşıdaki size 10 kere vuracaksa 8 kere vurabiliyor. Onun dışında mage'leri zaten anlattık. Rogue. Tamam, bunlardan bahsettik. Markete gidelim. Bu yeni demon, en son yaptığım videoda demonlar vardı hatırlıyorsanız. Skill'lerini bulamıyorum. Yani ya şuradan açacağım. <clears throat> Şuradan açacağım skill olarak. O da yaklaşık 50 dolar yapıyor. Açıkçası bundan böyle bir 20-30 tane açarsam belki o skill gelecek. O yüzden bayağı bir maliyetli olacak. Şimdilik beklemedeyim. Zaten takımım iyi gidiyor. Bir de bu diamondlar var ya. Diamondlardan 25 tane topladığımda zaten skill açma şansım olacak. Belki o zaman çıkar diye 3 hesabımda da şu anda diamond topluyorum. Eğer ki herhangi birinde demon skill'i çıkarsa kendi demonlarımı şurada markette satışa çıkartacağım. Örnek veriyorum 1 BNB'den 0.95 B, yani 0.05 BNB fee ödeyeceğim. Komisyon ödeyeceğim. Öteki hesabımı alacağım.
Öyle bir hedefim var. Yani bütün hesaplarımda şu anda Diamond'ları biriktiriyorum. Siz de Diamond biriktirmenizi tavsiye ederim. 10 tane de bir tane hero veriyor. 25 tane olunca da bir tane skill açmanızı sağlıyor. 3 hesaptan birinde çıkarsa dediğim gibi demonları oraya taşıyıp o hesaptan devam edeceğim. Öyle bir hedefim var. Şu şey bahsetmiştim. Şu ödül alabilmek için haftalık 4 tane diamond toplamanız gerekiyor. Onu sakın unutmayın, yoksa ödül alamazsınız. Şöyle buraya geliyorsunuz, collect diyorsunuz. 3 cent bir fee ödüyorsunuz. Ondan sonra bu diamondları topluyorsunuz. Zaten bunun karşılığı olarak da adamlar size 3 cent 3 cent ödüyorsunuz. 10 tane de yani 30 cent'e bir tane hero veriyorlar. Normalde hero almak şöyle 15-20 dolar arası bir fiyatı var. 1756 gold ediyor. Yani o yüzden tavsiyem hem bu diamondları oynamıyorsanız bile bence toplayın. Örnek veriyorum 100 tane 100 gün boyunca toplarsanız 10 tane hero alırsınız. Yani gayet iyi bence. Sadece o hediye olanları satamıyorsunuz. Ticaretini yapamıyorsunuz. Bu hesapta kalıyor. Onunla oynayabiliyorsunuz. Onlar da şöyle gözüküyor. Hediye olanlar. Şurada hediye paketi işareti oluyor. Mesela bende bunda varmış. Bu şeyde var. Knight'ta var. Okçu'da 2 tane var. Burası neredeyse 2 tane var. Druid'da 3 tane var. Yani görüyorsunuz, eğer ki benim şu kartlarım olmasa bile şu üçüyle oyun oynayabilirim yani istesem ki güzel de şeyler gelmiş bakın. Boş Druid'ler değil. Bu da Demon. Demonlarımdan biri bana da hediye geldi. Şu anda 4 tane demonum var. Bir tane skillim olsa çok muazzam olacak. Şu skill çok güzel. Bunu aslında istiyorum ama bulamıyorum. Demon Destruction. Bu bayağı iyi. Karşı tarafın skill'lerini kullanması, oyun içinde skill'leri kullanmasını önlüyor. Yani karşı taraf full skill'li bile olsa bunun vurduğu, bir kere vurduğu artık o yeteneğini kullanamıyor. Umarım eğer ki bu demon skill gelirse şu gelir. Şunlar da çok iyi bildiğim kadarıyla ama umarım bu gelir. Çıkarsa eğer. Böyle arkadaşlar, bugün ne yaptık? Size Warrior'ın skill'lerini tanıttım. Şu 3 skill'ini tanıttım. Direkt canlı olarak oyunda. Şu stick savunma amaçlı. Şu yeni skill, bunu kullanmadım daha, o yüzden nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyorum.
Bir de Mage'de Blizzard, buz fırtınası, Thunder şimşek, Fury yerde alev çıkartıyor. Icebound karşıdaki rakibi 5 saniyeliğine durduruyor. Firewall da yine yeni bir skill. Onu da hiç kullanmadım. O yüzden hakkında konuşmasam daha iyi olur. Bunlardan bahsettik. Sizin aklınıza takılan bir soru vesaire bir şey olursa yorumlara yazarsınız ya da yorum kısmında paylaşacağım bizim gruplar var. Binaryx Türkiye ya da Turkish Sword oyun kulübümüzde gelip oradan sorabilirsiniz soracağınız şeylere. Bizim kulüp de bayağı gelişiyor. Artık katılımcılarımız 40'ı aştı. 50'ye doğru gidiyoruz. Hepsi de aktif oyuncu. Muhabbetimiz de güzel oluyor. Aynı zamanda binaryx Türkiye düzenli olarak haftalık neredeyse çekiliş yapıyor. 5'er dolar, 10'ar dolar çekilişlere katılabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Çünkü şimdi haftalık olarak olduğu için bir ayın sonunda baktığınızda 30-40 dolar yapıyor. Kimse durduk yere 30-40 dolar vermez yani açıkçası kimseye. Haftalık şeyde yani 750-800 TL yapıyor yaklaşık. Tavsiye ederim. En azından oradan aldıklarınızla oyuna yatırım yapıp bir süre sonra güzel gelirler elde etmeye başlarsınız. Böyle arkadaşlar, şunu unutmayın. Diamondlarınızı toplamayı unutmayın. Bir sorunuz vesaire bir şey varsa her zaman yanıtlarız. Herkese iyi günler diliyorum.